Herkese merhaba, Z Talk YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Akıncı. Her zaman olduğu gibi merak edilenleri konuşmaya devam ediyoruz. Uzun süredir konuk almak istediğim yeraltı kaşifi Esat Yalçın bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bir süredir yoktunuz. Böyle merakla yolunuzu gözlüyorduk. Acaba en son neredeydi hocam? Çıkabildi mi girdiği yerden diye merakla <laughs> bekliyorduk sizi.
Bir süredir yer altında değildim. Biraz daha mağara, yer üstünde, dağlardaydım. Manisa ve ülkesindeydim. Spil'le alakalı çalışmalar yapıyorum. Onun haricinde de biraz daha aslında o inziva hallerini yarattığımız, rüya boyutlarını yarattığımız farklı çalışmalarında biraz daha gözlem ve araştırma süreçlerinin içindeyim.
Spil Dağı çok efsanevi bir dağ değil mi? Orada yaşananlar, öncesinde, sonrasında, şu anda yaşananlar çok başka. Siz de bunu merak edip gittiniz galiba. Oradaki çalışmalarınız ne yönde ilerliyor? İçine girebildiniz mi? Neler yaptınız mesela gittiğinizden beri?
Spil Dağı, ben Ege'liyim, İzmir doğumluyum. O yüzden Spil Dağı benim çocukluktan beri böyle çok fazla hikayesini duyduğum bir bölgeydi. İkinci olarak da mitolojide de, tarihte de bir yandan da işte o coğrafi özelliklerine, taş yapısına, jeolojisine baktığımızda da her noktada, her daim birçok araştırma noktasında önem verilmiş bir yer. Bunu birçok romanlarda, eski okuduğumuz aslında o Atlantis'i anlatan romanların içerisinde de bahsedilen önemli bölgelerden birisidir. Mitolojide de Antik Yunan'da da önemli bölgelerden birisiydi. Beni de buraya araştırmaya iten fikirlerden birisi en temelde bu nokta. Buradaki birinci etap işte manyetik bir dağ diye bahsediyoruz. Yani özellikle dünyanın mıknatısı diye Antik Yunan'daki birçok terimde geçiyor. İlk mıknatısın keşfinin de bu bölgeden, bu dağdan yapıldığından bahsediyoruz.
Oo, çok enteresan.
Thales'in, işte antik filozof Thales'in ben bu dağa ait bir taş buldum. Bu da demirleri, demir parçalarını üzerine çekiyordu diye bir yorumuyla ortaya çıkıyor. 2500 milattan önce 2500 yılından itibaren bu özelliğinin üzerine bir de oradaki bölgenin su yapısıyla da alakalı oluşan kuvars mağaraları, işte biraz daha kuvars rezervlerinin bol olduğu mağaralar gibi önemli kaynakları da var. Bunun ikisinin birleştiği yerde spiritüel alanlarda birçok görüşte, birçok dinde, birçok çalışmalarda bölge inziva alanı olarak kullanılmış. Biraz daha bugün bizim modern tabirlerde işte o dinler tarihinde verdiğimiz vahiy alınan dağlar gibi benzeri özellikler taşınmış. Bundaki iki büyük sebep de bana göre evet, birincisi o kuvarsın aslında biraz daha kaydedici özelliği ve sürekli bir frekansı temizliği olmasıyla alakalı. İki, manyetik bir dağ ve manyetik bir alandan bahsettiğimiz dakikada da direkt göklerle alakalı bir bağlantısını konuşmaya başlıyoruz. O yüzden en temelde beni bu bölgedeki heyecanlandıran şey buradaki çalışmalarda bu. İkincisi dediğim gibi bölgeyle alakalı çok fazla araştırılma yapılmış. Özellikle de Yurt dışı kaynaklı Alman ve Yunanlar tarafından bırakılan kitaplar da var, bırakılan romanlar da var. Atlantis'in İzinde diye bir roman vardır özellikle. Burada biraz daha bahsettiği bölge Spil Dağı ve Spil Dağı'nın içinden aslında biraz daha bahseder. Bizim buradaki yaptığımız çalışmalarda ilk gözlemlerde dağın tamamını tabii ki de tek bir seferde gözlemleyemiyoruz. Yani 1500 metre yükseklikte olan ve birçok yerde su kaynakları olan, yani altında çıkışları olan, su çıkışları olan birçok girişleri var dağın aynı şekilde. O yüzden burada bunun en temelde içine girdiğimiz dakikada anlatılan efsanelere göre İzmir'e kadar işte bir tünellerinin çıktığından bahsedilir ya da işte Manisa'nın içerisinde İç Ege'ye kadar Uşak'a, Afyon'a, özellikle Frig Vadisi'ne doğru tünellerin bağlantılarının olduğundan bahsedilir. Bu da tarihte hikaye aslında bize Nevşehir'deki geçmiş yaptığımız çalışmalar gibi çok yakın geliyor. Çünkü Frig Krallığı'nın bu bölgede uzun bir süre medeniyeti kurduğu ve geliştirdiğinden bahsediyoruz. Onlarda da sürekli Frig Vadisi'nde de bugün benzer örneklerini gördüğümüzde tüneller ve mağara yapıları vardır. Spil Dağı o yüzden bir merkez olarak olduğunu ben teoride düşünüyorum. Bu merkezin gizemini çözdüğümüz dakikada hem yeraltı ile alakalı bazı soruları cevaplayacağız. Hem de göklerle alakalı o bağlantıyı da biraz daha, bunu ister uzay diyelim, ister işte dünya dışı temaslar diyelim, ister bunu metafizik temaslar diyelim. Daha yoğun yaşanan ve daha yoğun cevaplanan bir bölge olacağını da düşünüyorum.
Şimdi mesela gittiniz. İlk çalışma noktanız nasıl oluyor? Yani önce bir bilgi toplama, bilgi alma, oradaki yaşayan yerlilere sorma gibi mi başlıyor? Yoksa siz böyle tamamen hissiyatınızla mı hareket ediyorsunuz? Nasıl oluyor? Mesela ben gittim, ben sadece bakarım. Ama siz öyle bakmıyorsunuz. Siz başka bir açıdan bakıyorsunuz. Neler yaptınız mesela ilk gittiğinizde?
Bu bende üç yönlü ilerliyor. Dediğim gibi az önceden işte çocukluktan beri duyduğumuz bazı efsaneler, mitolojiler vardır. Bu da benim belleğimde bir yerlerde biriken şeylerdir. Yani Nevşehir'le alakalı yaptığım çalışma böyle bir şeydi. Yıllarca işte bir üzerine sohbetler duyup ya da işte oraya her turistik olarak gidişimde birilerinin işte aslında buradan burası bağlanıyor, buradan buraya tüneller var diye yereldeki herhangi yaşlı birisi de olabilir, çoban da olabilir.
Şey mi yapıyorlar? Gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ya kesinlikle bu bir soru sorduğunuz dakikada bir sorunun başka bir cevabı çıkıyor ya da özellikle Anadolu'da yardımlaşmayı sevdiği için insanlar biraz daha yönlendiriyor sizi bir cevaba doğru.
Evet.
Ya da kendi merak ettiği ve yapamadığı şey olduğu için biraz daha benim en çok, evet, en çok karşılaştığım şey oluyor ve buradaki birinci etapta çalışmam böyle ilerliyor.
Ha, sana yaptırmaya çalışıyor olabilir.
Gittiğim yerde özellikle hikayesini ilk önce çok kişiden dinlemeye çalışıyorum.
Federasyona bağlı ya da işte sistemlere bağlı belirli yerlerde bizde mağara envanterleri vardır. Yani kayıtlı olanlar, belirli ölçümleri yapılanların bir listesi vardır ama bunun haricinde bugüne kadar yaptığım her bölgedeki her çalışmada en derin, en güzel bilgiyi bilenler o bölgedeki çobanlar oluyor.
Tabii hep oradalar.
Çünkü evet hep dolaştığı için ve bir yandan da mağaraları özellikle işte yağmurda ya da kötü havalarda sığınak olarak kullandığı için kendinde. O yüzden hangisinin ne kadar genişliği olduğunun, hangisinin nereye çıktığının, içinden bir yerden geçip bir yerden çıkabilecek mi, onun gibi bilgileri genellikle ilk etapta oradan alıyoruz. Arkasından bölgeyle alakalı bir de onların baktığı açıdan farklı bir şekilde baktığımız bir göz oluyor. Bu da biraz daha hayal etmekle alakalı bir şey. Yani buna ilham da diyebiliriz, buna bir metafizik bir şey de diyebiliriz. Gözde canlandırmak ya da o işle alakalı bir rüyasını görmek gibi. Bu işin biraz daha cevaplarını aldığımız ikinci bir aşaması oluyor. Üçüncü aşama fiziksel olarak artık bir yerden bir yere giriş ya da bir inceleme yapılacaksa da burada belirli bir hazırlık süreci, belirli bir işte ekip ekipman gibi donanımları sağlamak ve arkasından da burayı bir keşfini sürecinin başlatmakla alakalı ilerlediğimiz bir şey oluyor. Genellikle yaptığımız şey fiziksel üçüncü aşamasındayken yorucu ve yıpratıcı bir şey olduğu için bu süreçte vazgeçmeye çok müsait bir süreci oluyor. Vazgeçmeye yönelik çok sorun da yaşıyorsunuz. Özellikle de işte bir ekiple beraber hareket ettiğiniz için.
Ne oluyor? Niye geldiler?
Yani birçok evet, onun haricinde kendi içimizde de bir şeyler yaşayabiliyoruz.
Buradan bir şey olmaz.
Yani evet pes edebiliyoruz. Hani işte bir yerdeki benzer bir ölçüyü görüp belki bir yorgunluğuyla bir yandan da o işin zorluğuyla ya da başka bir şekilde buradan bir şey çıkmıyor gibi hayal edebiliyoruz. Ya da bazen cesaret edemediğimiz bir yer oluyor. Yani çıktığına emin oluyoruz ama örnek veriyorum içeride bir su akışı yoğun fazla. Bir yağmurda ya da başka bir durumda bize oradan çıkacak bir halimiz de kalmayacak bir pozisyon oluyor.
Allah korusun, evet. Büyük cesaret hocam.
Burada da girmiyoruz yani işte içine.
Çok büyük cesaret ama yaptığınız.
Yani bir şeyin sonucuna varıyorsak bu tutku başka bir şey. Ama bunu dediğim gibi işte boşuna uğraştığınız dakikada bir şeyle yorucu bir hale dönüşüyor.
Evet.
Ama onun haricinde belirli yerler, Spil bence Türkiye'nin önemli enerji merkezlerinden birisi. Bu bölgede çok fazla <clears throat> insanlarla konuştuğumuz dakikada dünya dışı temasa bağlı olacak hikayeler de var. İşte UFO indiğini söyleyenler de var, başka bir şekilde enerji ışık kütlesinin indiğini söyleyenler var.
Spil Dağı'nda ve çevresinde değil mi?
Evet, bunda yani bahsettiğim şey yüzlerce farklı kişiden yüzlerce farklı duyumlar alıyorum. Bunu evet yani bunu uzaylı olarak anlatan da var.
Demek ki bir şey var değil mi orada yani?
Bunu işte cinler olarak anlatan da var. Burada şöyle bir varlık gördük, bununla konuştuk, böyle sesler duyduk diye anlatanlar da var. Bunların her birine katılıyorum. Ben henüz orada bir fiziksel olarak bir tecrübe yaşamadım ama anlatılan bütün hikayelerin doğruluğuna inanıyorum. Çünkü bunlara benzer şeyleri ben de daha önce farklı yerlerde hayatımda yaşadım.
Anlatmak ister misiniz?
Spil bu işin daha çok olabileceği yerlerden birisidir. Yani bir metafizik varlıkla karşılaşma dediğimiz olay Zaten dağlarda, mağaralarda ya da işte ne bileyim ormanda bir kamp yaptığımızda bizim yaşayabildiğimiz bir durum. Spil'de bunu daha yoğun yaşayabiliyor olmamızdaki en büyük sebep enerji, çok yoğun bir çekim kuvveti var.
Oradaki enerji.
Bu insanları çektiği gibi varlıkları da üzerine çekebiliyor. İkinci etapta da işte o mitolojide, efsanede anlatılan Karun'un hazinesinin burada olduğundan bahsedilir. İşte Spil Dağı'nın içerisinde bir hazine olduğundan bahsedilir. İkinci etapta bunu biraz daha dinler tarihinde işte Hazreti Süleyman'a da bağlayan benzer hikayeler vardır. Yani bu bölgede yaşadığından bahsedilir biraz daha. Bunda da her birinde Karun'da da konuştuğumuz dakikada ya da işte bunu Hazreti Süleyman dediğimiz dakikada da biz cinleri konuşmaya başlıyoruz. Hiçbirini dahil etmesek dahi işte burada Frig hikayesiyle işte bu dağın içerisinde bir altın hazine vardır dediğimiz dakikada da bugün aynı eski Antik Mısır'daki ya da Antik Yunan içerisinde konuştuğumuz gibi belirli tılsımları konuşmaya başlıyoruz. O yüzden bu bölgede çok daha yoğun varlıklar var mıdır? Kesinlikle vardır. Her mitolojik hikayeden karşılığına çıktığımız dakikada metafizik varlıklar da bu hikayenin içerisinde var olarak görüyoruz zaten. O yüzden Spil Dağı yine o Yunan yazarlardan ortaya çıkarsam işte biraz daha Atlantis'e bağlanıyor hikaye. Atlantis bu bölgede olabilir mi? Kesinlikle buna katılıyorum, bu fikre katılıyorum. Bunu daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Ben de Ege'de ve Ege Denizi'nin içinde bir yerde olduğunu düşünüyorum bunun. Buradaki cevaplar da biraz daha aslında bizi oradaki gördüğümüz her şeyle karşılaşmayla verecektir. Yani içeride illaki bir altın hazine bulmak değil bu mevzu, bilgiye bulmak, yani bilgiye kavuşmak. O bilgiye kavuştuğumuz dakikada da zaten biraz daha o varlıkları, karşılaşmaları ya da sesleri de hayatımızın içine yerleştirmiş oluyoruz.
Şimdi az önce dediniz ya, ben de bir şeyler yaşadım. İşte gittiğimiz yerde konuştuğum insanlar da bir şeyler yaşamış. Bize diyoruz ki hani herkes aynı şeyi yaşıyorsa neredeyse, yani aynı varlıkları görüyorsa orada bir şey vardır diyoruz.
Evet.
Siz kendi özelinizi anlatmak ister misiniz yoksa oradakilerin yaşadıklarından mı örnek vermek istersiniz? Çünkü bu konu çok gizemli ve eminim seyircilerimiz de merak ediyordur neler yaşanmış olabilir diye.
Biraz daha oradaki yaşanan şey, benim yaşadığım şey hayatımda karşılaşmalarda, metafizik bir varlıkla karşılaşma dediğimizde belirli şekillere, belirli tariflere verebiliyoruz. Yani genellikle işte bunu cüce olarak görüyoruz, kısa boylu bir varlık olarak görüyoruz. İnsana benzeyen ama insansı özellikler taşımayan bir varlık olarak görüyoruz. Bu bedenli halindeki yansıması. Şimdi aynı tarifleri dünya dışı varlıkları tarif ettiğimiz dakikada da bir uzaylı gördüm ya da tasvirini yap dediğimiz dakikada da benzer şeyleri çiziyoruz. İşte kısa boylu, insanımsı bir görüntüsü var ama bizim gibi bir bedeni değil, gözler farklı, biraz daha işte cildi farklı gibi. İkisinde de tarif aynı. O yüzden ben bunlara bizim cin dediğimiz şeyler bazen uzaylıdır da olabilir geliyor buradaki hikayede. O yüzden benim karşılaştığım şeyler tamamen en fiziksel hallerindeki bu halleriydi. Bedenli halleriydi. Bunu da mağaralarda yoğun bir şekilde yaşıyorum. Nevşehir'deki yaptığımız çalışmalarda yeraltı şehrinde bunun gibi şeylerle karşılaşmadık. Buradaki yaptığımız çalışmalarda çünkü insan eliyle açılmış yerler olduğu için biraz daha buradaki yapıların tamamı Enerji yapıları farklıydı.
Daha başka.
Olanlarda da işte biraz daha negatif, tılsımlı hallerdeki bize sesler duyurabilen ya da bizi biraz daha bir şeylerden korkutup kaçırabilen haller oluyor. Ama mağaraya girdiğimiz dakikada çok daha yoğun oluyor, dağlarda çok daha yoğun oluyor. Özellikle bu bölgedeki hikayelerde insanlar negatif bir şey gördüğünden bahsetmiyor, pozitif şeylerden. Yani işte uzaylı gibi tarif eden kişi bunu gökten bir beyaz ışık topu şeklinde bahsediyor. İşte indi ve yere kondu şeklinde bahsediyor. Bedenli bir şekilde gördüğü dakikada bunu bir insanımsı ve güven veren bir yapıda, yani işte bir canavarlaşmış bir formda değil ama biraz daha çocuk ya da benzer şekilde insanımsı formlarda gördüklerinden bahsediyorlar. Üçüncüsü de buradaki en çok yaşanan yoğun şeylerden biri duyulan sesler. Gece özellikle buradaki yaşanan işte o biraz daha farklı boyutlardan, farklı alemlerin sesinin bu bizim aleme karışmasıdır. Şimdi Anadolu'da bu çok yaygın bir şeydir. İşte cin düğünü diye bahsederler.
Cin düğünü, evet duymuştum.
Davullar çalınır, bir şeyler olur ama görselde, evet, görüntüde hiçbir şey yoktur.
Bir yerde düğün var ama görmüyorsun. <laughs> Ay çok çok acayip.
Bu bölgede mesela bu çok duyulan ve yaşanan bir şey. Bu biraz daha evet o alemin içerisinde gerçekten öyle bir şey vardır ama işte Kur'an tabiriyle aramızda bir perde var. Biz o perdedeki sadece sesi yakalayabildiğimiz bir form oluşuyor. O yüzden bu da böyle bir şeydir ama bunu farklı hallerde dediğim gibi işte dünya dışı bir varlık buraya indi bunları yapıyor diye de anlatabiliriz. Bunu buradaki işte bir cin düğünüdür diye de anlatabiliriz ya da bu varlık bir cindir diye de bahsedebiliriz bütün etapta. O yüzden ezoterik alanda bütün hepsi birbirine kapsıyor ve her bir şey doğrudur bana göre. O yüzden bu bölgedeki yapılan çalışmalarda çok daha fazla cevapların içerisine çıkacağımızı düşünüyorum ki bütün sadece bunu Manisa için söylemiyorum, bütün Ege için, İç Ege için söylüyorum. Antik Yunan çünkü birçok bu alanda birçok şeyin cevaplarını bizim din tarifiyle değil de farklı biçimlerde biraz daha felsefe ışığında ruhu ve ruhun ötesindeki alemleri çözmüş ve tariflerini yapmış. O yüzden önemli yerleri de mabetler inziva hallerine dönüştürmüşler tamamen. Bunun asıl merkezi de Spil Dağı olduğunu düşünüyorum. Buradan biraz daha yayılarak, buradan hatta belki de işte o Atlantis hikayesinin içerisine yayılarak önemli bilgilerin dağıldığını düşünüyorum.